İyi akşamlar arkadaşlar. Bugünkü video farklı bir video olacak. Arkada benim clutch edemediğim ya da kaybettiğim birkaç maç, birkaç kill'lerim falan oynuyor olacak. Ben farklı bir konudan bahsedeceğim. Önemli bir konu. Ben şimdi geçen gün bir video koymuştum. Oynadığım en iyi oyuncu diye. Ben bu kişiyle ilk kez oynuyordum o gün. Ve yani tanımıyordum bu kişiyi. Şimdi anlatacağım bu hikayede bahsedeceğim insanlar Kaeşin, Umut, ben ve hileci diyeceğim. Bu arkadaşa hileci diyeceğim. İsmini vermeyeceğim. Ee, hedef göstermek istemiyorum. Ama bu adamın hile yaptığını öğrendim bu sabah ve direkt bunun hakkında bir video çekmek ve sizlere haber vermek, bildirmek istedim. O eskiden koyduğum videonun, hani oynadığım en iyi oyuncu diye koyduğum videonun da ismini değiştirdim. E, thumbnail'ını değiştirdim. O videonun linki aşağıda olacak. Onu görmek istiyorsanız e, görün yani. O videoda da altta belirttim durumu. Bu videoya bir link olacak orada da. Neyse, karıştırmayayım durumu. Ben hikayeye başlayayım. Şimdi bu sabah bizim Discord grubuna bir mesaj atmış Kaeşin. Bu Discord grubuna attığı mesajdan önce ben özelden bana attığı mesajı gördüm. Bana attığı mesajda şu yazıyordu. Ekranda da olacak. Anladım ben D C'den. Biraz uzun konu. Nereden anladın? E, hile olduğunu nereden anladın diyorum. Çünkü ben Discord'daki mesajı da görmüştüm. E, Apex T R sunucusundan bir arkadaş geldi üçüncü olarak. Ben bana ilk söylediğinde şüphelenmiştim. Ana hesabı banlandı, Smurf'ten gelecek dediğinde. Sonra beraber oynadığımızda iyi I G L, yani in-game lead, oyunda sizi yönlendiren kişi olduğunu gördüm. Ondan hile olmadığına ikna olmuştum dedim. Şimdi Kaeşin'le beraber bu çocukla, bu hileciyle ilk oynamadan önce Kaeşin bana dedi ki çok iyi oyuncu falan. Yalnız dedi ana hesabından gelemeyecek. Ana hesabı çalındı mı, kaybetti mi, o tarz bir şey dedi. Banlandı demedi, çalındı dedi galiba ya da kaybetti dedi. O yüzden şu hesaptan gelecek. O yüzden baştan, ben ilk baştan bir şüphem vardı. Ama sonra oyunun içinde verdiği kararların ne kadar doğru olduğunu gördüğümde dedim ki herhalde hile yapmıyor bu kadar oyunu iyi biliyorsa, oyun aklı bu kadar varsa dedi. Dedim kendi kendime. Sonra da Kaeşin bana anlattı ki e, Bir arkadaşı, yani o Discord sunucusundan başkası adına oynamış galiba. Onun hesap bin dokuz yüz T L para yatırıp heirloom alınmış hesap. Beni yakın arkadaş sanıp güvenmiş, vermiş hesabı, ban yemiş. Şimdi Discord'dan başka bir tanıştığı Kaishin'in, bu kişinin de adını vermeyeceğim. Ee, bu kişinin ismine de M diyeceğim. M harfi. Ee, bu kişi hesabını hileciye vermiş. Hileci onun için rank kasmış herhalde. Sonra da hesap ban yemiş. Hesapta heirloom var, bir sürü paralar yatırılmış. Yani ilk yaptığı ayıp burada bu hilecinin. O yüzden bu videoyu yapma gereği duyuyorum. Hani başkalarına ayıp yapıyor, oyunu oynayanlara saygısızlık. O yüzden ben bu videoyu yapıyorum. Neyse, support'a yazınca hileymiş sebebi. Daha öncesinde de Kaishin diyor ki ben şüphelenmiştim yayınlardan vesaire. Video hakkında ne yapacaksın bilmiyorum. Şu an çok kafam karışık diyor. Şimdi Kaishin de kendini çok kötü hissediyor. Öncelikle en baştan bir bunu söylemek istiyorum. Kaishin'in yani Kaishin bana bu çocuğu önerdiğinde, bu çocukla beraber oynayalım dediğinde hiç, o da hiç bilmiyordu. O da zaten bu sezonun en başında tanışmış başka bir Discord sunucusundan bu hileciyle. Hatta benden bağımsız Kaishin konuşmasını attı bana Umut'la. Umut'la konuşmasının screenshotları var. Diyor ki screenshot yine ekranda, ya ben o çocuğu davet edip Erdem'le oyun girdim. Adam video attı, yüzlerce kişi izledi diyor. Erdem'e content çıkarır. Erdem content çıkarır, şimdi video atmıştım hatırlıyorsunuz, çocuk hile çıktı diye. <laughs> Aynen de öyle yapıyorum. Kaishin kendini çok kötü hissetmiş. Umut'la konuşmasında da belli bu. E, o yüzden Kaishin merak etme, senin bir suçun yok. <laughs> Yani öyle bir şey düşünmüyorum. Neyse, bundan devam edelim. Biz e, bu konuşmayı geçelim. Kaishin'le benim konuşmama geri dönelim. Şimdi Kaishin'le benim konuşmamda ben en hani tamamıyla emin olmak istiyorum bu çocuğun hile olduğunu. O yüzden soruyorum. Yine ekranda çocuğun hile yaptığı kesin bilgi değil mi? Boş yere videoda iftira atmayayım diyorum bu hileciye. Diyor ki bana daha önce bunun hesapları banlanmıştı. Discord falan değiştiriyor sürekli. Kendim izledim yayınını, on, oynadığını şüphelenmiştim. Fark ettiysen sen de sürekli saçma hasarlar atıyor. Beraber oynadığımızda e, bu çocukla iki kez oynadım galiba. İkisinde de bir saatlik falan oynadım. Bir ya da bir buçuk saat, emin değilim.
Her seferinde de saçma damage'lar atmıştı. Evet. O yüzden hile olduğunu ben iknayım. Hani başta da zaten şüphelenmiştim ama bunları duyduktan sonra direkt iknayım artık. Şimdi ayrıca e, Kaeshi'nin konuştuğu, hani dedim ya başta dedim M isimli kişinin hesabı banlandı bu çocuk yüzünden. O yüzden asıl bu videoyu yapıyorum. Hani saygısızlık bu hilecinin yaptığı. Kaeshi'ninle onun konuşmasını koyacağım. Ka- e, M harfli M adlı kişinin ismini çiziyorum. Diyor ki kanka banlandı benim hesabım. Bu kişi diyor, Kaeshin diyor ki nasıl desteğe yazdın mı? Bu kişi hile kullanıyor, aklında bulunsun diyor. Hileci hile kullanıyor, ismini söylemiyorum. Evet, hileden banlanmış hesabım, perma diyor bu çocuk. Sonra diyor ki herhalde konuşmuşlar daha sonra Kaeshin yine kendini kötü hissetmiş. Bu M harfli kişi diyor ki ben de ne bileyim sen temiz iyi çocuğa benziyordun dedim. Bunlar yakın arkadaş, yanlış yapmaz çocuk da, sen de yakın değilmişsin. Kanka ligimi sıfırlasınlar ama hesabımı açsınlar yeter ya. Yani yazık bu çocuğa, gerçekten bizim yapabileceğimiz bir şey yok tabii bunun için ama gerçekten bu kadar para yatırdığı heirloom'lu bir hesabının gitmesi çok üzücü ve bu hilecinin yaptığı gerçekten çok ayıp bir şey. Şimdi Kaeshi'nin bize ilk attığı, bizim Discord sunucumuza ilk attığı mesajı da paylaşacağım sizinle. Bu mesajda diyor ki Apex Legends Türkiye sunucusunda olup o sunucuda oynayanlar Katten F P S, Katten gibi hesaplardan oynayan ismi Züel e, olan kullanıcı Gold, Plat, Diamond, Master, Predator liginde olsa da oynamayın. Hile kullanıyor. Yakın arkadaşım da kısa bir süre öncesine kadar dikkat edin. Yakın arkadaşım neden diyor bilmiyorum. Kendisini e, onunla eşleştiriyor ama bu sezonun başında tanıştığın biri yakın arkadaşın değil Kaeshin, merak etme, senin bir bağlantın yok bu çocukla, öyle düşünmüyoruz yani, hiçbirimiz öyle düşünmüyoruz, sorun değil. Neyse, e, sonra başka paylaşacağım şeyler çocuğun, hilecinin ezikliği hakkında bir şey paylaşacağım. Umut'la konuşmamızda bahsediyoruz yine. Hakikaten yani bir oyunda, herhangi bir oyunda hile kullanmak büyük eziklik, eziklik. O yüzden yani ne diyeceğimi bilmiyorum yani, yazık sana hileci. İzliyorsan eğer bu videoyu, Umut'la konuşuyoruz. Yeteneksiz diyor. Diyor, <laughs> diyorum ki bir de ölüyor düşün. Low life nasıl ölür diyorum. Yani hileciysen nasıl ölürsün <laughs> diyorum. Umut da diyor ki ya kimse yanlış anlamasın da hilem olsa Tufi gibi olurdum. Oyunun Allah'ı olurdum. Kimse vuramaz bana. <laughs> Tufi'yi bilenler zaten biliyor.
En büyük hilecilerden biri, yani ünlü bir hileci. Nedense kimse de banlayamıyor oyunda. Anlamıyorum onun neden olduğunu. Neyse. Diyorum ki sonra diyeceğim yani bu hikaye rezillik, bu hikaye tam bir eziklik. Diyorum ki of şu an aşırı cringe oldum. Dur bir şey anlatayım. Çocukla oynarken yayında chatime çocuğun sevgilisi girdi diyorum. Sevgilim seni taşıyor mu? Ha ha çok iyi sevgilim falan <laughs> diyordu. Ve harbiden de chatimde böyle şeyler diyordu. Yaz, chatime girip yaz, yazıyordu yayın sırasında. Yani gerçekten farklı bir seviye. Neyse. Sevgilisi biliyor mu hile yaptığını bilmiyor mu bilmiyorum da onu ondan pek bahsetmeyeyim. Neyse, TikTok'ta sana bir köpek atmıştım. Cringe diyen köpek. Onun da videosunu bulursam koyacağım şu an. Sonra son paylaşacağım şey de hani demiştim ya çocuk iyi I G L'de, o yüzden belki hile değildir. Ama Umut bana farklı bir <laughs> perspektif verdi olaya ve mantıklı mantıklı yani dediği. Bu konuşmayı da paylaşayım. Er, ilk Umut'un da Umut'la daha konuşmamız bu durumu. Ert senin videodaki çocuk hile çıkmış, oynadığım en iyi oyuncu diye koydun. Diyorum ki evet şu an Kayış'ın anlatıyor hikayeyi. Ben de konuşuyorum Kaya ile. Bana ilk dediği şeyden sonra inanılmaz şüphelendim. Ne dedi? Main Freedom hesabım çalındı falan. Bunlar üzerinden geçtik zaten. Sonra dedim ki size dediğimi dedim. Call out'ları, I G L yeteneği çok iyiydi, o yüzden şüphelerim gitmişti dedim. Sonra Umut da diyor ki duvardan ben de insanları <laughs> görsem benim de iyi olurdu diyor. Yani aynı zamanda shotla, shot call'ladığım takımı one tipleyecek aim hack'im olsa her call'um doğru gibi durabilir diyor. Evet. Gerçekten de evet. Neyse, diyeceklerim bu kadar. Sizinle bu durumu paylaşmak istedim. Paylaşmam gerekiyordu zaten. Bu çocuk hileci, tam bir eziklik yaptı. Yazık sana eğer bu videoyu izliyorsan. <clears throat> Diğer videomu da tamamen değiştirdim. Hileci diye yorumlarda da yazıyor. Her şey açık ve net ortada olacak. Neyse, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu farklı bir video oldu. Garip bir video oldu. Hiç böyle bir video çekmemişimdir. Takip etmesi, hikayeyi takip etmesi zorduysa yorumlara sorular yazın, hepsini cevaplayacağım. Zaten her zaman her yoruma cevap yazıyorum. Çok teşekkürler. Görüşürüz arkadaşlar.